Herkese merhaba arkadaşlar, ben Haylaz. Bugün sizlerle birlikte Deathrun'un ilk bölümünü, hatta Minecraft serimizin Minecraft böyle mini games falan çekeceğim. Deatrun mini games serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün deatrun oynayacağız dediğim gibi. Neyse 17 saniye kaldı. Bu map'i açıkçası bir kere oynamıştım. Ama fazla hatırlamıyorum. 7 saniye kaldı. 3, 2, 1. Başladık, evet. Abi bu adam, hop şöyle bir fake atalım. Abi bug oldu. Hop hemen çıkalım şuradan. Şu an birinciyiz abi. Abi geçmiştim. Abi çok kötü oldu bu. Abi cidden çok kötü oldu. Şöyle yapalım da. Hop burayı da geçtik, tamam. Şimdi tamam, patladı o salak. Hop tamam, buradan da geçtik, çok güzel abi. Abi kay. Bit hadi bit. Abi adam gitti ya gözümüzün önünde. Şöyle geçelim biraz. Heh. Büyük ihtimal ikinci olacağım. Başka adam yoksa. Hop geçtik burayı da. Güzel ya, birinci olacağız gibi. Hay bismillah. Tamam tamam, hadi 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 hadi. Hop çok güzel. Hadi. Oh. Tamam hop şöyle geçtik burayı da. Tamam hadi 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 abi hadi. Yapabiliriz. Hop tamam tamam hadi. Hop. Abi lan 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 lan. Hayır. Hayır. Abi epic fail. Abi yapma bunu ya. Abi yapma bunu ya. Abi sen ciddi misin ya? Abi birinci olacaktık ya. Abi bitirdi abi ya.
Güzel. Hop. Hop. Güzel, buraya da geçtik de. Abi ikinci olacağız ya. Abi finişte gittik. Tamam, bitti bitti. Ya abi tamam, bitti ya. Bitti, geçemeyiz, bitti. Abi çok kötü oldu ya. Abi üf, dördüncü bitirdik ya. Abi finish'in önündeyken gittik ya. Neyse arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.